Kırmızı la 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 la. Aa, kırmızı.
Şimdi yumurtayı nasıl yesek?
Pilavlı.
Pilavlı mı?
5 tanesi pilavlı
Bak fark etmez. En önemli yumurta var.
Evet.
Fark etmez, ikisi de aynı. Ha yumurta ha yumurta.
Şöyle gerçekten 5 tanesini pilavlı yapıyoruz. Geri kalan 5'liği bölüştürüyoruz.
Evet ya.
Çok iyi
İki tane vurdu. Kötü vurdu. Ben iki sade vurdum.
Yakaladık ya, zaman kazandık.
İki yumurtayla şampiyon olunmaz. Yazın bunu. Yaz bunu.
Ama iyi olurdu.
Yazdım.
İyi olurdu be, iki yumurta var ya.
Odun toplar güçleniriz. Küçük toplar Pamplanırız, pamplanırız.
Vallahi var ya, yumurtayı bu kadar özleyeceğim düşünmezdim yani.
Acayip iyi
Bir şey değil mi? Çark böyle saat gibi herkes tık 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 döndü ve müthiş.
Takım oyunu arkadaşlar. İyi bir takım. Başardık.
Allah'ım çok şükür.
Oyun bittikten sonra yani bu kadar nasıl mutlu olabiliyorsunuz anlamıyorum sizi. Gerçekten hepiniz çok mutlusunuz ya.
Önümüzde başka
Çok mutlusunuz abi.
Ben de
Yani oyun taşır güçleniriz. Ben oyun taşımak istemiyorum. Odun taşımak istemiyorum.
Ben de odun
Elimden geleni yaptım. Ne yapayım? Ağlayayım mı şimdi? Ağlayayım mı? Düelloya çıkacağım. Ağlayayım mı?
Boş konuşma.
Aynen ağlayayım. Düelloda da olup gideyim. Mutlu olursun herhalde.
Ya ne alakası var ya?
Onu mu söylüyor?
Ne alaka? Ben omuzumu bıraktım burada, sen ne konuşuyorsun ya? Her oyundan sonra geliyorsun iyi ya gülüp güle güle geliyorsun. Savaşalım burada biraz ya. Savaş, ben savaş istiyorum.
Ben de savaştım.
Ya kanka ya böyle bir şey yok ya.
Değildir.
Ben yediremiyorum yenilmeyi. Sen gülüyorsun, oynuyorsun, odun taşıyacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Herkes gergin zaten.
Düello var, oyun var. Şu an ben niye modumu düşüreyim ki iki yumurta için ya?
Bak burada kaç kişiyiz? 10 kişiyiz değil mi? Yani ben şimdi burada 9 kişiye bir soru sormak istiyorum. Oraya çıktım ben, tamam mı? Oyun kaybettim, böyle geldim. <laughs> Atamadım. Siz ne kadar motive olursunuz abi? Bana bunu söyleyin ya. Ne kadar motive olursunuz? Açık açık söyleyin abi bunu bana, tamam mı? Ne kadar motive olabilirsiniz abi? Oyun baştan sonra oradan gelen kaybeden zaten bir yumuşak geliyor. Ne kadar motive olabilirsiniz? Anladın mı? Ben hepinize bunu soruyorum. Allah için bana buna cevap verin ya.
Kim böyle yapıyor?
Boş ver, gel artık, gel tamam.
Abi ben ne demek istediğimi anladınız mı?
Anladık anladık.
Vallahi anladık. Ben sana diyorum, sen niye laf anlatmaya çalışıyorsun ki?
Evet şey yap.
Bilmiyor, bilmiyor. Hırsını bilmiyor, performansını bilmiyor, kazanmayı bilmiyor, kaybetmeyi.
Yeneriz, yeniliriz.
Boş ver.
Gel gel.
Sezonun ilk düellosu. 5 tane aday var karşımızda. Hangi ikili yarışacak? Kimler arasında bu mücadeleyi izleyeceğiz? Merakla bekliyorum. Tabii ki kaybeden için henüz her şey bitmeyecek. Çünkü önünde kritik bir kader konseyi var.
Survivor 2026'da Kader Konseyi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Kritik soruya doğru gidiyoruz. Bir karar zamanı.
Lina, galiba bir hırs konuşması var. Yani oyuna kendini verip vermeme, kaybettiğiniz için üzgünsünüz. Bence birazcık da ondan gerildiniz. Son tartışmanızdan yola çıkarak soracağım. Tam olarak konu nedir?
Yani ben söyleyeyim. Şimdi burada hepimiz elimizden gelen mücadeleyi zaten fazlasıyla verdik. Ramazan'ın omuzu neredeyse çıktı. Dün de çok yoğun bir şekilde insanları taşıdı. Hani bugün ne yaşadığını hissedebiliyorum. Sadece şöyle bir şey oldu. Bu akşam ben düelloya çıkacağım. Üzerimde bunun da baskısı var. Ve hani kaybedersek kütük taşıyacağız. Ve kütük taşıyıp düelloya çıkacağız. Yani hani hem yemek yemeyeceğiz hem üstüne kütük taşıyacağız. Ben bunun zaten bilincindeyim ve bunun zaten ağırlığı benim üzerimde. Ve bir şey kaybettik. Takımca herkes çok mutsuzdu. Ben de dedim ki yani hani iki yumurtayla şampiyon olmayız. Boş ver dedim. İki kütük kaldırır güçleniriz. Hani yani bu da benim kendimi motive etme şeklimdi. Bu sanırım Ramazan'ın motivasyon şekliyle ya da yenildiğinde hırslanmasıyla uyumlanmadığı için o da bana karşı birkaç bir şey söyledi. Bu yani olay.
Bugün bence oyun çok eğlenceli bir oyundu ya. Ben çok eğlendim oyunda. Değil mi? Eğlenceli bir oyundu.
Oyun keyifliydi ya.
Hiç yorucu değildi. Böyle dinlendirici ve eğlenceliydi.
Ama Yani dünkü o yağmur, çamur, üst böyle herkes titreme falan. Bugün böyle onun biraz daha sakin olması.
Bugün de yine bu şekilde ölmediğimizi görüyorsunuz. Böyle bir bomba bekliyorum. Hani anca bombayla öleceğiz herhalde bundan sonra. Böyle ölmeyiz aga yani. Direkt bomba atın bize.
Gene yazık ya vallahi.
Ne diyeyim yani?
Yani.
Abi kızın gereksiz üstüne gittiler.
Heyecanla bekliyorum
Kızı ağlattı. Yazık günah.
zaten Gidebilme ihtimali var.
Gidecek zaten kız.
Üzmeseler.
Niye yani böyle yapıyorsun ki? Kaybettin. Ne gerek var abi? Lina ya bugün yapılan haksızlıktı bence. Çok tatlı, çok şeker bir kız. Çok üstüne geldiler. Ramazan şeyi bilemiyor abi. Çocuk hep böyle şey.
Abi dövüş modunda.
Burada savaşıyoruz.
Evet,
burada yapıyoruz abi yani. Böyle bir şey yok ya. Burada hayatta kalıyoruz. Bir yandan da oyun oynuyoruz. Bir yarışmacıyı demotive ediyorsun. Kız iki tane oyun kazanmış, her şey yolunda düelloya çıkacak. Kaybettin zaten. Sen de oyun kaybettin.
Bu bir ayıptır yani. Bu bir ayıp kardeşim. Sen oyun kaybettiysen sen üzül. Bu kız kendi oyun kazanmış yani. Bir düello öncesi motive oluyor.
Abi bu ne?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten bunun hepsini taşıyacak mıyız?
Ya bu suyun içinde değil de şuraya bir yere çekseydin.
Ya gözünü seveyim ya.
Suyun içine çekmeseydin şunu.
Amigo.
Problem. Arkadaşlar bir dakika, bir notumuz var. Arkadaşlar Engincan bir notumuz var. Merhaba gönüllü takımı. İlk cezanızda talihsiz bir durum yaşandı. Oyun alanında malzeme taşıyan kamyon kuma saplandı. Kasasındaki kütükler duvar dibine taşınmasına yardım etmeniz gerekiyor.
Kolay gelsin ya. Her yer su.
Hepsini ben
Şimdi ıslanmazsa 10 dakika sonra ıslanır. Yavaş mı?
Çek. Bir de bunun üstüne düelloya gireceğim. Selen Hanım yumurtalarını yerken ben bunları taşıyıp düelloya gireceğim. Ondan sonra lay lay lam yapıyorsun diyorlar. Şu an iki yumurta yemiş Selen Görgüzel'e karşı psikolojikman yenilmiş gibi hissedebilirim her an ama hissetmiyorum. Sanki böyle bir şeyler daha da zorlaştıkça, başkaları şikayet etmeye başladıkça sanki benim mental dayanıklılığım artıyor gibi. Bir tane haşlanmış yumurtaya ihtiyacım yok. Benim inancım yeter. Anladın mı? O düelloda da alırım. Bunları taşıyıp da alırım. Ödül oyununu kaybettik ve bir ceza geldi, kütük taşıma. Orada bütün takımın morali bozulmuş durumda ve sonrasında bizim oynamamız gereken bir oyun daha var. O yüzden ben de dedim ki tamam dedim ya, hani iki yumurtayla şampiyon olunmuyor arkadaşlar, hani taşırız kütüğünü, pump olur dedim, güçleniriz ne olacak falan. Ramazan bunu duyunca hemen atıldı. Her şey atılıyor zaten. Herkesin lafının içinde. Hep en son sözü onun söylemesi gerekiyor. Hep onun zaten liderlik yapması gerekiyor. Tamam, puan topluyor olabilir ama onun puan topladığı bana öncülük edebileceği anlamına gelmiyor bu arada kesinlikle.
Yani gerçekten çok kaslandık şu an. Bayağı yani yine kaybettik ya.
Şimdi güçleneceğiz diyorsun. Survivor'a geliyorsun. Gelmeden önce güçleneceksin, sporunu yapsaydın ya, kollarını güçlendirseydin ya. Burada mı güçlenmeye karar verdin yani?
Benim böyle söylemem onun o hırslı yapısını, o zaten bir kafes dövüşçüsü ve çok güçlü. <laughs> Onun o hırslı yapısını çok böyle herhalde rencide etti, bilmiyorum.
Bak yağmur artıyor ya.
Kaydırırsınız.
Kaydırır mı? Dikkat dikkat dikkat.
Ay!
Dikkat et.
Ay! Senin motive olma şeklinle, üzülme şeklinle benimki aynı değil diye biz bir takım olarak neden kendi içimizde ünlülerin önünde kavga ediyoruz ki? Neden bu kadar zayıf görünüyoruz ki? İlla güçlü olmak, bağırmak, çağırmak, sinirlenmek mi yani? Güç bu mu?
Ceza alarak biz güçlenemeyiz. Daha çok yıpranırız. Bizim takımca oyunları kazanıp, ödül alıp, besin alıp vücudumuzun gerekli ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Ama her oyundan sonra mutlu mesut hiçbir şey olmamış gibi devam edersen takım da gevşer ve şu an bu yaptığımızın kat kat daha fazlasını ilerleyen zamanlarda yaparız.
Oo, şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın.
Allah! Kırıyordu.
Yumurtamız geldi. Yumurtamız geldi.
Dikkat, çok yavaş.
Pirinçli yumurta çok severim. Böyle Asya restoranlarına gittiğimiz zaman çok yerim. Öyle çok isterim ama bir yandan da şeye korkuyorum, hani götürürken ederken kırarım diye korkuyorum. O yüzden bir an önce haşlayıp çantaya atıp, çünkü haşladığım yumurta 2-3 gün durur. Öyle bir şey de var kafamda. Bakacağım, yarın sabah karar vereceğim ona ama muhtemelen haşlayıp köşeye atacağım yani.